Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MacBook'ta hangi veri tabanı management'ı kullanıyorum? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mac'te kullandığım veri tabanı yönetim programını göstereceğim. Ben Sequel Ace kullanıyorum gördüğünüz gibi ekranda. Ne özellikleri var biraz yakından bakalım. Şöyle resim büyütüyorsa göstereyim. Açalım. Gördüğünüz gibi ücretsiz. Normalde çoğu veri tabanı yönetim şeyi ücretli oluyor. PHP MyAdmin var mesela, o ücretsiz. Onu alternatif olarak da Sequel Ace var. MacBook'ta çalışıyor. Diğerlerinde var mı bilmiyorum. Windows'ta yoktu galiba bu. PHP MyAdmin'i kullanmıyorum MacBook'ta. Hemen bakalım. Şu kısımda bizim veri tabanı tablolarımız gözüküyor. Buradan yeni veri tabanı ekle dediğimizde buraya tablo adını yazarak oluşturabiliyorsunuz. Buradan da istediğinize geçiş yapabiliyorsunuz. Hangi veri tabanına geçmek isterseniz direkt basıyorsunuz. Onun veri tabanı buraya açılıyor. Burada da tablolardan birine tıklayalım. Burada tablo alan adlarımız buraya düşüyor. Burada da satırlarımız, verilerimiz geliyor. Burada mesela biz eğer bir kod yazacaksak ya da bunların hangi özelliklere göre olduğunu bulmak istersek de burada structure var, sektör var. Bu sektöre bastığımızda tablo isimlerimiz, sütun isimlerimiz buraya geliyor. Buradan varchar veya başka bir neye çevireceksek artık alanımızı, sütunumuzun özelliği neyse buradan ayarlayıp değiştirebiliyorsunuz. Buradan içerik kısmına geliyorsunuz. Buradan ilişkiler oluşturabiliyorsunuz. Tablolar arası bağ ve birleştirme yapabiliyorsunuz. Buradan bir tetikleyici oluşturabiliyorsunuz. Buraya komutlar tanımlayıp o komutları çalıştırması için tetikler yapabiliyorsunuz. Buradan SQL kodları yazabiliyorsunuz. O kodları çalıştır yapıp şuradan sorguyu çalıştır dediğinizde buraya cevaplarınız dönüyor. Kim otomatik çıkıyor muydu? Bu da otomatik çıkıyor galiba. Select yıldız from brand diyelim mesela. Şöyle sorguyu çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi sorguyu çalıştırıp buraya düşüyor. Burada konsol var. Buraya ekstra ne yaptığınız, ne işlemler yaptıysanız onların geçmişini görebiliyorsunuz. Şuradan file deyip mesela şuradan boş bir tanesine girelim.
Mesela bu boş. Buraya file deyip import dediğinizde buradan SQL'i seçip importlayabiliyorsunuz. Gene aynı şekilde şuradan bir tanesine girelim. Mesela bunları dışarı aktarmak istiyorsunuz. Bunları da shift'le hepsini seçiyorsunuz. Shift ve mouse tıkladıktan sonra hepsini seçiyorsunuz. File deyip export diyorsunuz. Buradan da SQL'i seçip buradaki bütün alanları seçtirip şuna basınca tümünü seçebiliyor. Ondan sonra buradan da SQL adını neye kaydedecekseniz artık masa üstüne buradan seçebilirsiniz nereye kaydedeceksiniz. Buradan export dediğinizde burada işaretledikleriniz SQL dosyası olarak çıktı alıyor. Öğreteceklerim bu kadardı. Kullandığım yapılar bunlar. Burada başka tablo adını değiştirme falan var. Yeni, <coughs> yeni database oluşturma, yeni tablo adı oluşturma gibi. Tabloları yenile falan. Burada butonlar var. Şurada da aynı şekilde buna basınca da burayı yeniliyor. Buradakilere basınca da buraları yeniliyor. Bu şekilde kullanımı var. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.